Mazlum Kobani Washington'daki Pentagon muhabirleriyle röportaj yaptı. Orada diyor ki Amerikalılar bize F on altıların Suriye'de Y P G'ye karşı kullanılmayacağının garantisini verdi. Ne kadar büyük bir skandal olduğunu görüyor musunuz? Yani hani F otuz beş süreci falan zaten hep söylüyorum, Erdoğan'ın Yüce Divan'a götürmesi gereken bir süreç. Ama onun dışında şöyle bir şey de var. Peki haritayı düşünün. Yunanistan'a karşı kullanamayacaksın. Suriye'de de kullanamayacaksın. Peki ne yapacağız biz bu F on altıları? Herhalde Teknofest'te e, dolmuşluk yapar. Yani milleti gezdirirler falan yani. Başka türlü bir izahı kalmadı çünkü işin. Ve Türkiye sessiz. Böyle bir olay karşısında yok böyle bir şey diyemiyor. Neden diyemiyor? Çünkü geçtiğimiz yıl Ekim ayında e, senatörler açıkça bunu kongre tutanaklarına geçirdi. Tasarıda var. Dedikleri şey şuydu. Sonra değiştirdik, yumuşattık falan dendi ama açıkça bunu da kayda geçirdiler. Dediler ki NATO görevleri dışında kullanılamaz. Yunan adaları ve Amerika'nın müttefiki olan S D G gibi yapılara karşı kullanılamaz diye şart koştu muhalif milletvekilleri.